Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda acı kavunu size tanıtacağım. Bildiğimiz kavun tefeklerinden hiçbir farkı yok. Yaprakları da aynı. Çiçekleri de aynı. Salatalık çiçeklerine de benziyorlar. Bunlar genelde yol kenarlarında yetişiyor. Tarlaların kenarlarında. Bu mevsimde toplanıyorlar. Ekim'in sonu, Kasım'ın ortası gibi toplanıyor ve çok şifalı bir bitki. Bu acı kavundan neler yapabileceğimizi bugünkü videomuzda paylaşacağız. Acı kavunumuzun saplarından ayırırken çok dikkat etmemiz gerekiyor. <laughs> Çünkü böyle patlayabiliyor. Kızım bir tanesini koparttı ve çok korkutuyor. Gözümüze sıçramaması lazım. Dikkatli olmamız lazım. Sonra suyunu böyle sıktık, bardağa aldık. Bundan bir çay kaşığı çekirdeklerinden falan ayırıp süzüyoruz. Ve bir çay kaşığı bir çay bardağı suda sulandırıp sinüziti olan kişilerde buruna damlatılabiliyor. Damlattıktan sonra burnumuzu öne doğru eğdiriyoruz. Saplarımızı gövdesinden ayırırken dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü patlayabiliyorlar bunlar. Daha önceden yaptıklarımız patladı ve etrafa çekirdeklerini saçtı gördüğünüz gibi. Bunlar çok olgun olmayanları patlamıyorlar. Saplarını da atmıyoruz ki biz bunun, acı kavunun. Çünkü sapları da yaprakları da hepsi de çok yararlı. Hepsinden farklı farklı şeyler yapacağız. Yağ yapacağız. Sinüzit boşaltacağız. Eklem ağrıları için, siyatik ağrıları için, rahim temizliği için kullanılıyor. Baş ağrılarına, hepsine çok faydası oluyor. Şimdi biz bunları yapacağız. Hepsini patlatmışsın.
Bilgiler.
Acı kavunlarımızı bu şekilde saplarından ayırdıktan sonra dışlarını yıkayıp acı kavunlarımızın bu şekilde ortasını ayırıyoruz. İkiye bölüyoruz. Olgun olan acı kavunlarımız böyle çekirdekli. Bunların daha da olgunları siyah çekirdekli olanları. Bu çekirdeklerimizi Bir tabağa ayırıyoruz. İçini boşaltıyoruz. Çekirdekleri çok zehirli olduğu için yağ yapımında bunları kullanamayız. Burnumuza sıkılırken de kullanamayız. Bu çekirdekleri doğada insanların çok fazla bulunmadığı yerlere atarsak eğer tekrardan ertesi seneye üreyebilir. 3. Çekirdeklerimiz çok zehirlidir. O yüzden yutulmamasına, çocuklarınızdan uzak kalmasına dikkat edin. Köklerini ayıracağız ve köklerini de kesinlikle atmıyoruz. Bunları da kuruttuktan sonra Aydın Salih'in kitabında köklerinin de hangi hastalıklar için kullanıldığı yazıyor. Yaprakları, kökleri ama ne kadar kullanılacağına çok dikkat etmeniz gerekiyor. 2 gramdan fazlası insanların ölümüne dahi sebep olabilir. Ama eğer ki üslubuna uygun bir şekilde, tarifine uygun bir şekilde kullanırsanız kimse bundan zarar görmez. Şimdi dur, öyle öyle gösterip durma. Kesersin orayı sonra, dur. Ortasını yararken de çok dikkat ediyoruz. Çünkü hala patlayabilirler. Bu olgun bir acı kavun. O yüzden patladı ve siyah çekirdekleri de çok koyu siyah. Bu çekirdekleri ayırıyoruz. Sularını ilk önce sıkıyorum ben. Çünkü bunları sinüzit için kullanacağım. Sularını sıkmış olduğumuz acı kavunlarımızı tencereye bu şekilde sıkı sıkı diziyoruz. Yağ yapacak olanlar sıkmalarına gerek yok. Evet, bu da biraz olgunlaşmış bir acı kavunumuz. Siyatik ağrılarına, baş ağrısına yapılan masajda, rahim temizliğinde, sinüzit temizliğinde, dişleri çürük olan çocukların dişlerine sürüldüğünde çürükleri giderir. Kullanıldığı alanlar bunlar. Daha pek çok şeye faydası var. Organ temizleyici olarak da kullanılabiliyor. Aydın Salih hanımefendi bunları kitabında açıklamış.
Ben de dün başım çok ağrıyordu. Oğluma acı kavun yağıyla masaj yaptırdım. Ve 10 dakika içerisinde başımın ağrısı tamamıyla geçti. Size tavsiye ediyorum. Şurada. Bu sarı olanlar genelde patladığı için bir tane göstermek istiyorum. Evet, bu elime fışkırdı direkt suyu. Böyle fışkıraraktan çekirdeklerini doğaya yayıyorlar ve yaydıkları yerde acı kavunlar tekrardan yetişiyor. Sıkmış olduğumuz sular bunlar ama tabii ki bunları biz ince bir süzgeçten geçireceğiz. Patladı.
Ama pek gözükmedi.
Acı kavunların olgun olmayanları olgun olanlarından daha zehirlidir. O yüzden tercihiniz her zaman olgun olanlarıyla yapmak olsun. Çekirdekleri siyah olanlar olgun olanlarıdır. Beyazlar da olgun olanları. Bazılarında hiç çekirdek çıkmaz bunların. Yemyeşildir.
<laughs> Çok güzel patladı.
Çekirdekleri her yere saçıldı. Aniden patladığı için korkutuyor. Acı kavunlarımızı 3 parçaya ayıracağız. Tenceremizin dibine sıkı sıkı yerleştirdiğimiz acı kavunlarımızı bu şekilde, bu ilk postası, bunun üzerini kapatacak kadar yağ koyacağız. Evet.